Size merhaba arkadaşlar, yine video çekiyoruz. Videodan hiç ayrılamıyorum nedense. Oyunumuza başlayalım mı? Başlayalım mı? Başlayalım mı? Hadi başlayalım. Yine ya, yine böyle senin ben amına koyayım. Heh. Sonunda ya. Heh, başlasın böyle adam akıllı. Ne çıkacak acaba? Ne olur yeni bir şey çıksın ya. Yeni bir harita. Bıktık eski haritalardan. Sky'da... Ah. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah kazanırım bunu. Dur, zora benziyor. Hadi bakalım. Lan! Arka arkadan başlattı beni. Allahu Ekber. Aman sikeyim. Aa sikeyim. Bak götümden vuruyor ya. Amına koyayım ben senin. Yürü git ya. Bana dokunmayın yeter. Allah ölüyordum lan. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ne yapıyorum ben? Ne koydum? Çerçeve. Neyse. Ananı sikeyim. Oh tamam geçtik. Oh. Amına koyayım ben senin. Aa sikeyim çocuğu. Dokunma lan bana. Aa, aa, koydum. Amına sikeyim. Amına sikeyim. Amına, amına sikeyim. Amına koydum. Amına koydum. Hemen silmek lan bunu ya. Şu ben adımı değiştiremiyorum ya. Gökmen mi yazayım? Hop be. Sonunda adımı değiştirdim. Öyle olmuyormuş. Gökmen. Gökmen'im ben, Gökmen'i ya. Gökmen'i ben ya.
Yine senin yüklenmeni yine senin yüklenmeni ya. Yüklensene çocuğum. Yine bağıracağız. Yüklen. Video, videonun dakikası ne oluyor ya? üç dakika on sekiz saniye geçmiş ya. Hadi hadi. Hadi. Aman hadi. Hadi. Hadi hadi. Hadi çocuğum. Yine yüklenecek. Yine yüklenecek. Yine. Hop be. Ne gelecek? Ya bu da başımızı döndürüyor ya. Bu da başımızı döndürüyor. Ya bu ortadan hemen çıkıyor ya. bin beş yüz kere oynadık ya. Önündeyim. Gökmen Reis. Önde. Ya. Sikim ben senin haritanı verdim. Oh, oh. Tamam. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Ananı sikeyim. Ya duvar ben seni. Amına koyayım. Hayır. Hayır. Hadi ilerle kokmuyor. Ay. Yenildik ilk turda ya. Ben senin yalanını uydurayım ya.
Ne yüklenmesin. Uyusam da uyuyor. Bir saat sonra. Hala yüklenmemiş. Hala. Neyse. Bunu yüklesene. Lan. Ha? Yüklen yüklen. Elimde kalacak telefon. Oyun yani. Elimde kalacak oyun ya. Bir dakika olmuş lan yüklenene. Sinirim bozuldu ya. Oo, cam chat ettim lan. Oo, sonunda geldi. Oğlum kaydırak çıksın kaydırak. Ya bir yeni harita gelmiyor ki abi. Bir kere geldi. Oğlum yeni harita gelsin. Duraklığımı bozmayayım. Allah'ını sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Anam. Sinirim bozdum. Son bir turda oyunu kapatacağım. Ve videoyu kapatacağım. Video. Bunu ben bu amına koyduklarımı mı izleyeceğim? Ben buraya amına koyduklarımı mı izleyeceğim? Videoyu kapatacağım arkadaşlar. Sinirim bozuldu. Ay, reklamını da sikeyim ben seni. Lan yine aynısını yapacağız ya. Görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.